Merhabalar herkese. Telefonunuzun WhatsApp bölümünde şu uyarıyı alıyorsanız, saklama alanı dolmak üzere, saklama alanında yer açmaya başlamak için dokunun diye size uyarı veriyorsa yapmanız gereken ayarlar, saklama alanı ve veriler, saklama alanını yönet. Burada üstteki beş megabayttan büyük olan, alttaki de çok kez iletilmiş olan veriler arkadaşlar. Bunları tek tek silmeniz gerekir. beş megabayttan büyükleri silelim. Gördüğünüz gibi. Bunları tek tek sileceğiz. Bunlar çünkü gönderilmiş ve hala hafızada olan görüntüler, videolar. Bizim fotoğraflar bölümünde olmamasına rağmen hala telefonun hafızasında görünüyor. O yüzden silmemiz gerekiyor. Silmek için de hemen şuraya mesela basıyoruz. Buradan tek tek sileceğiz. Öğeyi sil diyor arkadaşlar. Ve öğeyi sildik. Gördüğünüz gibi öğe silindi. Tek tek böyle videolarınıza bakın. Hangisini silmek istiyorsanız onu silin arkadaşlar. Telefonun hafızası. Bakın burada diyor ki öğe WhatsApp medya dosyalarınızda silinecek ancak film rulonuzda kayıtlı olabilir diyor. Film rulomuzdan da sildik. Yani fotoğraflar bölümünden de sildik. WhatsApp'ın bölümünden de sildik. Siz de öyle yapmayı unutmayın. Bazen fotoğraflar bölümünde sildiğiniz videolarınıza buradan ulaşabilirsiniz. Hani bizim takip ettiğimiz, siz de takip edin. O videolara ulaşabilirsiniz. Sildiğiniz videolara. Böyle tek tek hangi videoyu silmek istiyorsanız o videonun üzerine geliyorsunuz. Buradan Burada ortadaki tüm öğeleri ve tüm kopyalarını sil diyorsunuz. Tüm kopyalarını silebiliyorsunuz. Birden fazla kopyası var demek ki. Öğeleri ve tüm kopyaları sil diyorsunuz. Ne kadar nereye kopya yaptıysa onları da siliyor arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.